Gece yarısı. Yatağında yatıyorsun ama uyuyamıyorsun. Göğsünde bir ağırlık var, sanki taş koymuşlar kalbinin üstüne. Esselamu aleyküm. Kanalımıza yeniden hoş geldin. Burada seninle olmak bir lütuf. Bu ağırlık nedir biliyor musun? Senelerce biriktirdiğin kelimeler, söyleyemediğin özürler, yaşayamadığın anlar, hepsi orada, göğsünde. İnsanlar der ki, hayat böyle, kabul et, devam et. Ama sen kabul edemiyorsun. Çünkü ruhun başka bir şey fısıldıyor. Bu ben değilim diyor. Ben daha güzelim, haklı. Çünkü Allah seni güzel yaratmış, temiz yaratmış. Ama dünya, dünya senin üstüne katmanlar eklemiş, korku katmanları, yalan katmanları. Ve sen şimdi bu katmanların altında nefes almaya çalışıyorsun. Biliyorsun değil mi? Bazen gecenin sessizliğinde onu hissediyorsun, Allah'ı. Sanki yanında, sanki seni bekliyor ama sabah olunca yine unutuyorsun, yine koşturmaya başlıyorsun. Bu normal, herkes böyle ama sen fark ettin, bu ağırlığı fark ettin ve fark etmek ilk adım, ilk adım temizliğe, hafifliğe. Ona bak, ben de senin gibiydim. Göğsümde aynı taşları taşıyordum. Ta ki bir gece, bir gece Allah bana fısıldayana kadar, bırak, bırak da gel. Bu kanal o yolculuk, senin yolculuğun. Çünkü o bekliyor, her nefesinde bekliyor. Sen fark ettin, sen hazırsın, senin gibi hissedenler var. Eğer bu yol sana da dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Bu hikaye uzun ama güzel ve sen yalnız değilsin. Sessizlik. Tam sessizlik olunca duyuyorsun İçindeki sesi. Hiç fark ettin mi? Gürültü kesilince, kalabalık bitince içinden bir ses yükseliyor. Bu ses senin mi? Yoksa başka birinin mi? Düşün. Sabahtan akşama kadar ne kadar ses duyuyorsun? Televizyon sesi, telefon sesi, insanlar, arabalar, müzik, hepsi senin kafanda yankılanıyor. Ve sen artık kendi sesini duyamıyorsun, kendi sesini tanıyamıyorsun. Mevlana der ki, sessizlik Allah'ın dilidir. Doğru. Çünkü o gürültü içinde konuşmaz. O sessizlikte konuşur. Sen hiç tek başına kaldın mı? Gerçekten tek başına. Telefonsuz, müziksiz, insansız. Korktun mu? Korkman normal. Çünkü sessizlikte kendimizle karşılaşıyoruz. Ve bazen kendimizi tanımıyoruz artık. Bu ses benim mi diyoruz? Bu düşünceler benim mi? Ama bak, Allah sana bir kalp vermiş. Bu kalp konuşuyor. Allah sana bir ruh vermiş. Bu ruh fısıldıyor. Sadece gürültüden duyamıyorsun. Ben bir ara çok korkmuştum sessizlikten. Hep müzik açıyordum. Hep insanlarla konuşuyordum. Çünkü sessizlikte kendimi duyuyordum.
Ve kendimi duyunca onu da duyuyordum. Bu korkutucu geliyordu çünkü onu duyunca değişmek gerekiyordu. Ama kaçamazsın sessizlikten. Çünkü sessizlik senin evin, ruhunun evi. Şimdi bir dakika dur, gözlerini kapat, nefes al, dinle, İçindeki sesi dinle. Kim konuşuyor orada? Sen mi? Allah mı? Fark var mı? Belki fark yok. Belki o senin içinden konuşuyor zaten. Peki ya sen? En son ne zaman kendini susturup kalbini dinledin? Kaybolmuşsun, etrafına bakıyorsun. Tanıdık gelmiyor hiçbir yer. Neredesin? Nereye gidiyorsun? Bilmiyorsun. Herkes bir yere koşuyor ama sen duraksıyorsun. Harita nerede diyorsun. Ama hangi harita? Kimin haritası? Toplumun haritası der ki, okul, iş, evlilik, para, statü. Ailenin haritası der ki, güvenli ol, risk alma, herkesi memnun et. Arkadaşlarının haritası der ki, eğlen, tüket, yaşa anı. Peki senin haritan nerede? Senin kalbinin haritası. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir, kendin bilmek. Bu en zor yolculuk ve en güzel. Çünkü kendi yolunu bulmak, Allah'a giden yolu bulmak. Ben de kaybolmuştum. Yıllarca başkalarının haritalarıyla yürümüştüm. Mutlu olacağımı sanıyordum. Ama olmuyordum. Çünkü o haritalar benim değildi. Ta ki bir gün, bir gün namaz kılıyordum. Secdedeyken bir şey hissettim. Sanki Allah bana fısıldıyor. Sen başka bir yoldasın. O anda anladım. Benim haritam farklı, senin de öyle. Senin haritan kimsenin haritasına benzemiyor. Çünkü Allah herkesi farklı yaratmış. Farklı kalpler, farklı ruhlar, farklı yollar ama hepsi ona çıkıyor. Şimdi dur bir dakika. Kalbine sor, beni mutlu eden nedir? Gerçekten mutlu eden, para değil, statü değil, beğeni değil. Gerçekten Allah'a yaklaştıran nedir? Huzur veren nedir? Bu cevaplar senin haritan. Belki çok farklı, belki kimse anlamayacak. Önemli değil, çünkü bu yol senin ve Allah senin rehberin. Kaybolmak bazen gerekli. Çünkü kaybolduktan sonra gerçek yolu buluyoruz. Sen şimdi kaybolmuş hissediyorsan iyi bir yerdesin. Çünkü yeni bir harita çizmeye başlıyorsun. Allah'ın sana gösterdiği harita. Aynaya bakıyorsun. Kim o karşındaki? Tanıyor musun onu? Gerçekten tanıyor musun? Yüzü tanıdık geliyor elbette. Ama gözlerinin derininde kim var? Sabahları aynaya bakıyoruz. Saçımızı düzeltiyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Ama gerçekten bakıyor muyuz? Ruhumu görüyor muyuz? İbn Sina der ki ayna sadece görüntü göstermez, hakikati gösterir. Ne hakikati? Senin hakikatini, kim olduğun hakikatini. Aynaya bak şimdi. Daha derin bak. O gözlerin ne görüyor, ne yaşıyor, o kalbin ne Hissediyor. Maskeler var mı yüzünde? Hangi maskeler? Güçlüyüm maskesi, mutluyum maskesi, her şey yolunda maskesi. Çıkar onları. Bir dakikalığına çıkar, sade sen kal. Allah'ın seni gördüğü gibi kal. Korkutuyor mu? Korkmak normal. Çünkü kendimizi gerçekten görmek cesaret işi. Ben yıllarca kendimden kaçmıştım. Aynaya bakmaktan korkuyordum. Çünkü gözlerimde hüzün görüyordum. Yorgunluk görüyordum. Ve bunu kabul etmek istemiyordum. Herkesin karşısında güçlü görünüyordum, gülüyordum. Ama aynada gerçek ben vardı. Yorgun ben, kayıp ben, Allah'ını arayan ben. Ta ki bir gün cesaret edip gerçekten baktım ve anladım ki bu hüzün de güzel, bu yorgunluk da güzel. Çünkü gerçek ve Allah gerçeği seviyor. Sahte değil, makyajlı değil, gerçek. Sen de öylesin, gerçeksin. Maskelerin altında çok güzel biri yaşıyor. Allah'ın seni yarattığı güzellikte biri. Ama o güzelliği görmek için maskeleri çıkarman gerek. Aynaya gerçekten bakman gerek. Kendini gerçekten tanıman gerek. Şems der ki, sen kimsin bilir misin? Allah'ın sevgilisisin. Evet, sen Allah'ın sevgilisisin. Maskeli değil, gerçek haliyle, yorgunluğuyla, hüznüyle, arayışıyla. Hepsi güzel, hepsi değerli. Çünkü hepsi sensin ve sen Allah'ın eserisin. Aynaya bir daha bak. Bu sefer sevgiyle bak. Kendine sevgiyle bak. Allah'ın seni gördüğü gibi bak. Acıyor. İçindeki bir yer acıyor. Eski bir yara bu. Kapanmış zannettin ama hala acıyor. Belki çocukluktan, belki yakın zamandan. Birinin sözü, birinin gidişi, birinin yokluğu. Ve sen bu yarayla yaşamayı öğrendin. Ama yaşamak bu mu, acıyla yürümek mi? Mevlana der ki, yara ışığın girdiği yerdir. İlginç değil mi? Acı verici şeyler bazen en güzel dönüşümlerin başlangıcı oluyor. Çünkü yara bizi açıyor, sert duvarlarımızı yıkıyor ve Allah o açıklıktan içeri giriyor. Sen hiç fark ettin mi? En çok acı çektiğin zamanlarda daha çok dua ettin. En çok kaybettiğin zamanlarda ona daha çok muhtaç hissettin. Bu tesadüf değil. Çünkü yara bizi uyanık tutuyor, kibiri öldürüyor. Gururla yaşamayı engelliyor ve biz gerçek halimizle kalıyoruz. Muhtaç halimizle, ihtiyaç duyar halimizle. Bu güzel bir hal aslında. Çünkü Allah muhtaçları seviyor. Kırık kalpleri, yaralı ruhları seviyor. Sen de yaralısın, ben de yaralıyım. Hepimiz yaralıyız. Ama bu yaralılık bizi birbirine yaklaştırıyor ve Allah'a yaklaştırıyor. Ben çok yaralandım hayatta, çok kırıldım. Bazı yaraları hala açık. Ama artık anladım ki bu yaralar benim hikayem, benim yolculuğum.
Bu yaralar olmasaydı Allah'ı bu kadar derinlerde hissedemezdim. Acıyı bilmeseydim, rahmetin değerini bilemezdim. Kaybetmeseydim, sahip olmanın lütfunu anlayamazdım. Şimdi yaranı düşün, hangi yaran en çok acıyor, o yaranın sana ne öğrettiğini düşün, seni nasıl değiştirdiğini düşün. Belki daha merhametli yaptı seni, belki daha anlayışlı yaptı, belki daha gerçek yaptı. Bu güzel şeyler değil mi? Yara sadece acı değil aslında. Yara aynı zamanda kapı, Allah'a giden kapı, kendi gerçeğine giden kapı. Sen o yarayla güzelsin, o yarayla tamamlısın. Çünkü o yara senin parçan, senin hikayen. Ve her hikayenin yarası var ama her yarada ışık geçirir sonunda. Kapının önünde duruyorsun, eski bir kapı bu. Ağır, kilidi var, çalmaya korkuyorsun. Belki açılmaz, belki kimse çıkmaz, belki istenmiyorumsun. Bu kapı Allah'ın kapısı ve sen aylardır, yıllardır burada bekliyorsun. Açacak mı diyorsun, beni isteyecek mi? Ama biliyor musun, o kapı hiç kilitli değil, sen kilitli zannettin. Çünkü başka kapılar kilitli çıktı, İnsanların kapıları. Bazı insanlar seni istemedi, geri çevirdi, sen de Allah'ın da öyle yapacağını sandın. Ama o farklı. Kur'an'da der ki, bana bir karış yaklaşan kulumu ben bir kulaç yaklaştırırım. Bir karış, sadece bir adım. Sen bir adım atarsan o koşar sana. Peki neden duruyorsun hala, neden çalmıyorsun o kapıyı? Korku mu, utanç mı? Çok günahım var mı diyorsun? Beni kabul etmez mi? Bak, Allah'ın rahmeti çok büyük. Senin günahlarından büyük. Allah'ın sevgisi çok geniş. Senin hatalarından geniş. Ve o bekliyor. Her gün bekliyor. Her nefeste bekliyor. Sen fark ettiğin anda o orada. Ben de öyle durdum o kapının önünde. Yıllarca durdum. Layık değilim diyordum. Hazır değilim. Ama bir gün anladım ki, layık olmak için gelmiyor insan Allah'a. Allah'a geliyor ki layık olsun. Hazır olmak için gelmiyor. Allah'a geliyor ki hazır olsun. O kapı açık. Hep açık. Sen çalsan da çalmasan da açık. Ama sen çalmazsan giremezsin. Bu senin tercihin. Allah zorlamıyor kimseyi. Ama çağırıyor. Hep çağırıyor. Gel diyor. Gel de dinlen. Gel de huzur bul. Gel de eve dön. Çünkü o kapının arkası senin evin. Ruhunun evi, kalbinin evi. Sen oraya aitsin, hep oraya aittin. Sadece unutmuştun. Şimdi hatırlıyorsun. Şimdi kapının önündesin. Elini uzat. Çal. Sadece bir kez çal.
Görürsün nasıl açılıyor, görürsün nasıl karşılanıyorsun, sevgiyle, rahmetle. Hoş geldin diyecek. Çok bekledim seni. Karanlık, etraf göz gözü görmüyor, nereye gideceğini bilmiyorsun. Elini uzatıyorsun, hiçbir şey yok, korkuyorsun. Sonra uzaktan küçük bir ışık görüyorsun. Çok küçük, iğne deliği gibi ama var. Ve o ışık seni çağırıyor. Gel, diyor. Bu tarafa gel. İslam'da der ki, Allah nurların nuru, ışıkların ışığı, o ışık Allah'ın ışığı. Ve senin kalbinde de var. Sadece karanlıkta göremiyorsun. Karanlık ne, günah mı, gaflet mi, unutkanlık mı? Hepsi. Ama karanlık geçici, ışık kalıcı. Çünkü sen ışıktan yaratıldın. Allah'ın nurandan yaratıldın. Ben de kaybetmiştim ışığımı bir ara. Çok karanlıktaydım. Çok kayıptım. Her yer siyah görünüyordu. Geleceğim siyah, geçmişim siyah. Ama bir gece, bir gece namaz kılarken fark ettim. İçimde küçük bir ışık yanıyor. Çok zayıf, titrek ama yanıyor. Ve o ışık beni avutuyordu. Sen yalnız değilsin diyordu. Sen kayıp değilsin. Sen Allah'ın sevgilisisin. İşte o gece anladım. Karanlık dışarıda. Ama ışık içimde. Ve karanlık hiçbir zaman ışığı yok edemez. En küçük mum bile büyük karanlığı aydınlatır. Sen de öylesin. Senin içindeki ışık çok büyük. Sadece görmüyorsun şu anda. Ama var. Nefes aldığın her an var. Kalbinin attığı her an var. Allah'ı andığın her an daha parlak oluyor. Dua ettiğin her an büyüyor. Ve bir gün, bir gün o ışık seni tamamen kaplayacak. İçinden taşacak. Başkalarını da aydınlatacak. Çünkü ışık paylaştıkça artar. Sevgi paylaştıkça artar. Allah paylaştıkça artar. Şimdi karanlıktaysan endişe etme. Bu geçici, içindeki ışığa odaklan, o küçük ışığa ve ona yürü. Adım adım yürü. Göreceksin nasıl büyüyor. Göreceksin nasıl yolu aydınlatıyor. Çünkü Allah seni karanlıkta bırakmaz. Işığına çağırır hep. Ve sen o ışığın ta kendisisin. Yürüyorsun. Adım adım yürüyorsun. Bu yol uzun, çok uzun. Bazen yoruluyorsun, bazen durmak istiyorsun. Nereye gidiyor bu yol, diyorsun. Ne zaman varacağım? Ama bak, yol sadece varmak için değil. Yol, yürümek için. Çünkü yürürken değişiyorsun. Her adımda başka biri oluyorsun. Daha hafif, daha temiz, daha Allah'a yakın. Şems der ki, yol yürünmek içindir, varmak için değil. Çünkü asıl güzellik yolda. Yolda öğrendiklerin, yolda gördüklerin, yolda tanıştığın insanlar, yolda yaşadığın mucizeler. Sen hiç dikkat ettin mi? En güzel anılar yoldayken oluyor. Evdeyken değil, vardığın zaman değil, yoldayken. Çünkü yolda kalbin açık, ruhun uyanık. Yolda Allah'ı daha çok hissediyorsun. Ben çok yol yürüdüm.
Bazı yollar çok zordu, taşlıydı, ayağım kanadı, kalbim yoruldu. Neden bu kadar zor, diyordum. Ama şimdi anlıyorum. O zor yollar beni güçlendirmiş, o taşlar beni uyanık tutmuş. Çünkü kolay yolda uyuyakalsın, zor yolda uyanık kalırsın. Ve Allah uyanıkları seviyor. Şimdi sen de bir yoldasın. Allah yolu. Bu yol hiç bitmiyor. Çünkü Allah sonsuz. Ama bu güzel. Çünkü hep keşfedecek bir şey var. Hep öğrenecek bir şey var. Hep yaklaşacak bir yer var. Bazen yalnız hissedersin bu yolda. Ama yalnız değilsin. Çok insan yürüyor bu yolda. Görünmez ama oralar. Mevlana yürüdü, Şems yürüdü, Yunus yürüdü. Sen de yürüyorsun ve Allah seninle yürüyor. Her adımda seninle, bazen önünde. Yolu gösteriyor, bazen yanında. Güç veriyor, bazen arkanda. Seni koruyor ama hep seninle. Bu yolda acelemen yok. Bu yolda yarışman yok. Herkesin adımı farklı, herkesin hızı farklı. Önemli olan durmamak, yürümeye devam etmek, Allah'a doğru yürümek ve bilmek ki her adım değerli, her adım güzel, her adım ona yaklaştırıyor. Sen yürümeye devam et, yorulsan da yürü, şüphe etsen de yürü. Çünkü yol seni bekliyor ve Allah yolun sonunda, aslında yolun her yerinde. Küçük bir tohumsun, toprakta yatıyorsun, karanlık, sessiz, yalnız. Ben ne olacağım diyorsun. Bu kadar küçüğüm, bu kadar değersizim. Ama bilmiyor musun? Sen bir mucizesin. İçinde koca bir ağaç var, içinde binlerce meyve var, içinde sonsuz bir orman var. Sadece henüz göremiyorsun, çünkü hala tohumsun. Ama tohum olmak güzel bir şey. Çünkü tohum başlangıç demek, tohum umut demek. Allah Kur'an'da der ki, her şeyi çifter çifter yarattık. Görünen ve görünmeyen, küçük ve büyük, tohum ve ağaç. Sen şimdi tohum halinde olabilirsin. Ama Allah seni ağaç olarak görüyor. O senin içindeki potansiyeli biliyor. Senin neye dönüşebileceğini biliyor. Ben de tohumdum bir zamanlar. Çok küçüktüm, çok kayıptım. Ben ne yaparım bu dünyada, diyordum. Kim dinler beni, kim değer verir? Ama Allah duymuş sesimi. Ve bana yağmur göndermiş, sevgi yağmuru, rahmet yağmuru. Ben de büyümeye başlamışım. Yavaş yavaş. İlk dal çıktı, sonra yaprak, sonra çiçek, sonra meyve. Ve anladım ki ben sadece kendim için büyümüyormuşum. Başkaları için de büyüyormuşum. Gölge olarak, oksijen olarak, meyve olarak, güzellik olarak. Sen de öylesin. Sen sadece kendim için yokun. Başkaları için de varsın. Senin büyümenle başkaları da büyüyecek. Senin ışığınla başkaları da aydınlanacak. Senin sevginle başkaları da sevecek. Ama önce sen büyümelisin. Sen toprağa kök salmalısın. Derin kök, güçlü kök. Bu kök senin imanın. Bu kök senin Allah'a bağlılığın. Bu kök ne kadar derin olursa sen o kadar yükseğe çıkarsın. Bu kök ne kadar güçlü olursa sen o kadar büyük meyve verirsin. Şimdi sabırlı ol. Tohumun zamanı var. Büyümenin zamanı var. Allah acele etmez. Sen de etme. Toprakta kal biraz daha. Kök sal biraz daha. Çünkü büyük ağaçlar küçük tohumlardan çıkar ve sen çok büyük bir ağaç olacaksın. Allah'ın bahçesinde çok güzel bir ağaç. Sabır, biraz daha sabır. Mevsimin gelecek ve sen filizleneceksin. Denizin kıyısında oturuyorsun, dalgaları dinliyorsun. Gelip gidiyor, gelip gidiyor. Tıpkı hayat gibi, tıpkı nefes gibi. Ve sen anlıyorsun, bu yolculuk bitmemiş ama sen değişmişsin, hatırlıyor musun? Başlangıçta göğsündeki ağırlığı, şimdi hafifsin, çok hafifsin. Kalbinde huzur var, gözlerinde ışık var. Bu nasıl oldu? Nasıl değiştin böyle? Aslında sen değişmedin, sen kendini buldun. Allah'ın seni yarattığı haliyle kendini buldun. Deniz ne güzel değil mi? Çok büyük, çok derin. Ama sen artık ondan korkmuyorsun. Çünkü biliyorsun, o deniz senin içinde de var. Allah'ın rahmeti o deniz, sonsuz, sınırsız ve sen o denizin bir damlasısın. Ama damla da denizdir aslında. Mevlana der ki, sen denizi ararken deniz seni arıyor. Doğru. Allah'ı ararken Allah da seni arıyormuş. Sen ona yaklaşırken o da sana yaklaşıyormuş. Sen onu severken o da seni seviyormuş. Hep seviyormuş zaten. Sen fark edememişsin sadece. Şimdi fark ettin, şimdi hissediyorsun. Bu duygu, bu huzur, bu sevgi, bu Allah'ın hediyesi sana. Çünkü sen yolculuk yaptın, cesur oldun, aradın, buldun. Ama bak, bu deniz çok büyük. Sen daha çok keşfedeceksin, daha çok öğreneceksin, daha çok seveceksin. Çünkü Allah'ı sevmekle bitmiyor, Allah'ı tanımakla bitmiyor. Her gün yeni bir kapı açılıyor, her gün yeni bir güzellik görüyorsun. Bu hikaye bitmedi. Ama ben değişmeye başladım. Sen de yalnız değilsin. Çünkü bu yol tek başına yürünmez, bu deniz tek başına sevilmez. Allah'ı aramak hep birlikte, Allah'ı bulmak hep birlikte. Sen artık bu ailenin parçasısın, bu sevgi ailesinin, bu ışık ailesinin ve biz seni bekleyeceğiz. Bu yolda seni bekleyeceğiz. Çünkü bu yolculuk birlikte daha güzel, sevgiyle daha güzel, Allah'la daha güzel. Sen devam et yürümeye. Biz seninleyiz. Allah seninle. Ve deniz, deniz hep orada. Seni bekleyerek, sonsuz sevgiyle, sonsuz rahmetle, sonsuz güzellikle. Sen o denizin çocuğusun ve eve döndün artık, Allah'ın evine döndün. Hoş geldin. Çok bekledik seni, devamını birlikte yürüyelim. Çünkü bu yol tek başına yürünmez.